Mylene ve Shadow Pro sığınağımıza sürpriz bir ziyarette bulunduktan sonra Keith onları kandırarak Bakugan iç uzayına sokmayı ve orada yaptığı savaşı kazanmayı başardı. Mylene, Keith ve Mira'yı boyutun derin köşelerine göndermesi için ölüm topu çalıştırdı. Bakugan iç uzayının kendi üzerine kapanmasına neden oldu. Keith, Mira!
Neler oluyor? Sen ne yaptın?
Ha? Ki?
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Neler oluyor ki?
Bakugan iç uzayı görünüşe göre kendi üzerine kapanıyor.
Ha? Ne? Vay canına!
Ölüm topu kontrolden çıktı.
Bakugan savaşçıları. Canı bağışlanan varis. Orada neler oluyor dostum?
Bunun Mylene'in attığı garip küreyle kesinlikle bir ilgisi olmalı. Çılgınca bir boyut bozulmasına neden oluyor ve şimdi Bakugan iç uzayı kendini emmeye çalışıyor gibi görünüyor. Bakın.
O zaman neden burada durup hala konuşuyoruz? Mira ve Kate'i çıkarmamız gerekiyor.
Mira, elimi tut.
Aa, teşekkürler Kit. Aa. Başımız belada.
Daha hızlı düşün Marucho.
Onları yakında oradan çıkaramazsak onları sonsuza kadar kaybedebiliriz.
Hadi, yapabileceğim bir şey olmalı.
Acil durum kapatmaya çalıştırırsam bozulmayı durdururum. Ama Mira ve Kit'in içeride kısılmasına neden olur bu. Güvende olmaları için önce onları çıkarmam gerekecek.
Ee, aferin sana.
Anlayamıyorum.
Ha?
Ölüm topunu önceden kullandım. Hiç böyle davranmadı. Savaşçılar bize ne tür bir yere gitmek için kandırdı?
Ha, bilemiyorum.
Hmm. Spectra'nın kolay teslim olduğunu biliyordum. Bunun olacağını düşünmeliydim tabii. O benim. Spectra!
Mira, geri çekil.
Ah, hayır Kit, bekle.
Sen benimsin.
İşte buradayım.
Diğerlerini yendiğin gibi bizi yenemeyeceksin.
Kes şunu. İşbirliği yapmazsak hiçbirimiz buradan sağ çıkamayacak.
Mira, Kit.
Marucho?
İç uzayın iç dengesi daha fazla dayanamayacak. Sistemi kapatmalıyım. Böylece boyut yırtılmasının dünyamıza yayılması riskini almamış oluruz. Ama önce sizi dışarı çıkarmamız gerekiyor.
Hadi o halde. Mira, hadi.
Henüz değil. Onları da götürmeliyiz. Ne? Hadi çabuk çocuklar.
Onların işi bitti. Kurtulmayı başaramayacaklar.
Hadi Marucho, çabuk ol.
Neredeyse oldu, neredeyse.
Neden uzun sürüyor?
Tutunun.
Sana hayatımı borçlu olmaktansa içeride ölmeyi tercih ederim. Ah! Ah!
Ha?
Ah! Ah! Spectra! Bırak beni.
Bu konuda inatçı olmayı bırak Mylene. Pes etmen için hiçbir sebep yok.
Ah! Onurum kırılacağına öleyim daha iyi. Ah!
Mylene tutun.
Ciddi misin?
Shadow Pro bize yardıma gel.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Marucho acele et.
Pekala, acil durum boşaltmasına hazır ol. Aa! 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 Işınlama sistemi etkin. Aa!
Evet.
Aa!
Mylene!
Üzgünüm.
Hoşça kalın ezikler.
Mira!
Siz iyi misiniz?
Onlar gitti.
Onu tutuyordum.
That was a really stupid thing to do.
Ne diyebilirim ki? En iyi arkadaşımla boyutun sonuna yolculuk etmenin daha eğlenceli olacağını düşünmüştüm. Evet.
Hı? Hı?
Mylene, Shadow Pro.
Ah.
Olamaz. Shadow Pro ve Mylene'in sinyalleri kayboldu.
Kral Zenoheld sizi huzuruna çağırıyor.
Neden? Sorun ne?
Takım arkadaşlarının kalanı da ortadan kayboldu.
Ne? Nasıl?
Aklıma bu işte savaşçıların parmağı olduğu geliyor. Hep senin yüzünden.
Ha?
Gelişimizi bekliyor olmalılar. Bu da yok etmeye çalıştığın bilginin onlarda olduğunu veya onu bildiklerini gösteriyor. Bunları anlayabildin mi?
Ha?
Bir kez daha beni başarısızlığa uğrattın Hydron.
Bunu yapan Link olmalı.
Ne kadar mutsuz olduğumu anladığını sanmıyorum.
Sakin ol. Bu benim hatam değildi. Bunu hain Link yaptı ama icabına bakacağım.
Başka şansın yok. Başarısızlığın sonuçları olduğunu öğrenmelisin.
Ha?
Sözlerim seni etkilemeyi başaramadığı için belki bu sefer işkenceciyle biraz vakit geçirmek sana gerekli motivasyonu verir. Seni temin ederim çektiğin acılar bana çektirdiklerinin yanında bir hiç olacak.
Hayır! Baba, ama neden?
Bu henüz bitmedi Hydron. Sana yemin ederim bir gün dünyadaki masumlara çektirdiğin onca acı ve üzüntünün bedelini ödeyeceksin.
Volt'u öldürdün ve sonra benim peşimden geldin. Bunu yaptın çünkü babanın onayını almak için çaresizdin. <laughs> Ağır mı geldi?
Durdur şunu, lütfen durdur şunu.
Direnme zamanı geldi.
Ha? Volt?
Onun seni itip kalkmasına artık izin veremezsin Hydron.
O haklı. Baban için yaptığın onca şeyden sonra sana işkence çektirmek yerine seni onurlandırmalıydı.
Ha? Sen nasıl?
Onu yok et.
Ah, ah, ah.
Tahtını onun elinden al.
Down with Zenoheld!
Selam sana Prens Hydron.
Oh Tanrım. Bu sadece bir rüyaydı. Neden titriyorum? Hadi ama. Kendine gel.
Ben, ben göz ardı edilemeyecek bir gücüm. Hiç kimse, o bile beni korkutamaz. Onun işini bitireceğim. Güç dengelerini değiştirme zamanı. Bakugan savaş!
Dersini henüz almadığını görüyorum Hydron.
Fabros'un tamiratı şimdi tamamlandı efendim. Onu alternatif silah sistemiyle senkronize etmek için veri analizi takvimine uygun yapıyoruz.
Mükemmel. Yakında büyük bir lider olarak tahtın başına geçeceğim.
Ben bu kadar emin olmazdım.
Heh, o da kim?
İnanılmaz. Yine sensin. Şimdi ne var?
Farbros'un onarıldığını mı duydum? Harika bir zamanlama. Ne dersin? Onu bir deneyelim mi baba? Bunu ister misin?
Bana meydan mı okuyorsun ufaklık? Bir gün için yeterince ceza almadın mı sen?
Korkmuyorsun değil mi? Gerçekten bana söylediğin gibi bir eziksem o zaman beni yenmekte hiç sorun yaşamazsın. Neden savaşmayı kabul etmiyorsun? Kimin daha iyi olduğunu görürüz.
Profesör Clay,
Evet efendim.
hiç doğduğun günkü kadar gurur ve heyecan yaşamamıştım. Ama ne yazık ki benim için bir hayal kırıklığı oldun. Tahtıma uygun bir varis değilsin.
Hayatındaki başarısızlıklar yönetme becerinin olmamasının bir sonucu. Eldiven güç vuruşu!
Eldiven güç vuruşu.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Subterra Drayoid!
Haydi Pyrus Farbros, Bakugan savaş. Bakugan kalk. Yetenek etkin, sapanlı pençe.
Yetenek etkin!
Yetenek kartı hazır.
Murasame kılıcı! Ayrıca füzyon yeteneği etkin. Uçan ejder kovucu! Fena değil ha? Yeteneklerime biraz daha saygı göstermelisin baba.
Aha, yetenek etkin. Buz patlaması.
Hmm, bu da ne? İyi şeyleri sonraya mı saklıyorsun?
Hmm.
Drayoid! Füzyon yeteneği etkin! Geki şeytanı!
Yetenek etkin. Spartalı ateşi.
Bundan daha iyisini yapman gerekiyor. Çünkü sana hiç merhamet göstermeyeceğim. Ve şunu bil ki tahtın yakında benim olacak.
Bu imkansız.
Ha?
Yetenek kartı etkin.
Barbos eksem etkin.
Ne?
Onarma ve iyileştirme sistemi etkin. Yetenek Murasame kılıcı. Füzyon yeteneği seviye iki ve seviye üç temizlendi.
Aman ne önemli. Farbros iri ve gürültücü. Ama başa çıkamayacağım bir şey değil. Geçit kartı açıl! Pyrus pasifleştirme!
Hmm.
Bu komuta kartı Pyrus Bakuganların güç seviyesinden tam beş yüz puan alıyor. Al bakalım.
Zevkle. Yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Zemin kırıcı. Beni tahtımdan indiremeyeceksin.
Şimdi kibirli olan kim? Yetenek etkin! Aksel hızı!
He?
Bu yetenek Droid'in Farbros'un sensörlerinin algılayamayacağı kadar hızlı hareket etmesine izin veriyor. Farbros geliştirme yapılan tek Bakugan değil. Füzyon yeteneği etkin!
Yetenek kartı hazır.
Çifte kalibre! Şimdi onun işini bitir!
Zenoheld'in hayat enerjisi yüzde elli.
Seni tahttan indirmemle ilgili ne demiştim baba, hatırlıyor musun? Belki beni bir savaşçı ve bir erkek olarak ciddiye almanın zamanı gelmiştir.
Bu çok saçma.
Ha?
Gerçekten benim tahtımı almakta ciddi olsan onayımı almak için o kadar çırpınmazdım. Seninle ilgili fikirlerim umurumda olmazdı.
Ha?
Ama umurumda. Bu yüzden başarılı olamayacaksın.
Ha?
Ah, umurumda olan tek şey kaybettiğin zaman yüzünde oluşan o ifadeyi görmek.
Geçit kartı hazır. Haydi Farbros, Bakugan savaş, Bakugan kal.
Bakugan, savaş! Bakugan kalk! Benim soğukkanlı olamayacağımı mı düşünüyorsun? Yetenek etkin! Murasame kılıcı! Üçlü füzyon yeteneği etkin! Uçan ejder kovucu! Ayrıca Geki şeytanı! Ayrıca Retsu şimşeği! Kendini toparla. Ben kazanıyorum. Bunu yapabilirim. Sen neye bakıyorsun?
Kraliyet için acınası bir mazeret. Bu aileye utanç getiriyorsun. Farbros, hücum formasyonu.
Kenetlenme sensörü Farbros'a kilitlendi. Kalkıyor.
Bu büyütülecek bir şey değil.
Pekala, saldır Farbros.
Ah.
Yetenek etkin. Gölge Crowley.
Yetenek etkin. Aksel hızı. Ah, bu gerçekten yakındı.
Geçit kartı açıl. Alan basıncı. Korkarım droid hareket edemiyor. Yer çekimi ayarını değiştirdim.
Hadi Droid, bunu yapabilirsin. Gücünü kullan.
Oyun şimdi bitti.
Dryoid!
Selam sana Prens Hydron.
Down with Zenoheld! All hail Prince Hydron!
Bunu kazanabileceğimi biliyorum.
Söyle bakalım, bu kadar yeterli mi ufaklık?
Yeter! Kapa çeneni! Dryoid ve ben seni yok edeceğiz.
Hadi o halde göster bakalım.
Hadi şimdi Dryoid, bizi zafere taşı. Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
Bu cesaret gösterin düşündüğümden daha da acınası bir durum. Yetenek etkin, meteor sürücü.
Neden sana gizli silahımı göstermiyorum? Yetenek kartı etkin!
Yetenek kartı hazır.
Gaia reflektörü. Hadi Dryoid! Bu yetenek rakibin yeteneğini çeviriyor ama üç katı kadar daha güçlü.
Bu önemli değil. Yetenek etkin. Parlak Orichalcum.
Bu da ne?
Hydron'un hayat enerjisi sıfır.
Belki şimdi ikimiz de gerçeği kabul edebiliriz. Sen ve ben asla baba ve oğul olmamalıydık.
Her şey bitti. Her şeyi kaybettim. Bunu mahvettin. Her şeyini kaybettin.
Neden burada oturuyorsun?
Zenoheld'in işini bitirmelisin ve tahtını ele geçirmelisin.
Hemen.
Uzak durun. Beni rahat bırakın. Kaybolun. Bu henüz bitmedi. Beni anlıyor musun? Zenoheld'i yok edeceğim.
Sabırlı olmayı asla başaramadım. Bu yüzden Zenoheld'in alternatifini bitirmesini beklemek yerine sarayına baskın yapmaya karar verdim. Yanıma Helios'u alacağım. Yani çok fazla desteğim olacak. Ayrıca o yaşlı akmak Zenoheld'le savaşma fırsatım olursa bu çok iyi bir şey. Hala Gas'a yaptıklarından dolayı ondan intikam almalıyım. Belki sarayı ve onu mahvederken beni izlersiniz.
Beni bekle Keith. Bakugan, savaş!
Aa, Kuso savaşmayı seviyor.